Merhaba arkadaşlar, hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. Değerli dostlarım, yine takipçi arkadaşlarımın bazı soruları var. Bunlardan biri de 200E hakkında. Velhasılı kelam kısaca şunu söylemek istiyorum. 70 bin liraya piyasada satılan bir 200E randıman verir mi? Bununla ilgili son kararınız ne olur? Alır mısınız, almaz mısınız? Ben de bu konuya ışık tutacağım. Arkadaşlar, 200E'ler kondisyonlu, sağlam karakterli araçlardır. W124 cinsinden gelen bu araçlar 122 beygir güce sahiptir ve 2000 cc'lik motorları vardır. 1997 santimetre küplük bir motor hacmine tekamül ederler. Ve 4 silindirli araçlardır. Silindir başına 2 valf düşer. Ve şu şekilde 8 valf yapar o da arkadaşlar. 2 çarpı 4 8. Yani iyi bir LPG ekipmanıyla sizi zorda bırakmayacak ve yakıt ekonomisi de sağlayacak araçlardır ki uzun yolda ortalama aşağı yukarı 8.67'lik bir benzin cinsinden yakıtla size geri dönüşü olacaktır 100 kilometrede. Peki bu araçla diğer piyasada satılan 70 bin lira araçlar arasındaki fark nedir? Alınır mı alınmaz mı? Arkadaşlar listelediğiniz zaman 70 bin liralık araçları birçok ismi dahi belli olmayan ucube aracın ortaya çıktığını görüyorsunuz. Günümüzde zaten sabahta haberlerde yine ben şöyle bir aşina oldum. Kulak misafiri oldum geçerken. Sıfır araçlar indirim yapmadığı için ikinci el piyasasının daha da yükseleceğini söylüyorlardı. Yani şu anda 70 bin lira çok büyük bir rakam gibi gelebilir ama günümüz koşullarında esasında ortalama bir araç almak için o kadar da fazla bir para ya tekamül etmiyor. Ha şunu soracaktır bazıları, işsiz güçsüz olanlar veya ekonomik durumu iyi olmayanlar. Abi 70 bin lira, arkadaşlar 70 bin liranın ne demek olduğunu iyi biliyoruz ama günümüzde 200'e ile kıyaslayacak şekilde bir araç alma karmaşası yaşıyorsan beyninde 70 bin liraya alacağın araçları sıraladığında uyduruk, ucube birçok aracın olduğunu görürsün. Bu araçların sadece tek bir özelliği vardır. Modelinin daha yüksek olması. Yani 5-6 model, 7-8 model üst sınıf bir araç alacağıma, üst sınıf dediğim model yönünden yüksek modelli bir araç alacağıma neden E sınıfı bir araç almayayım ki? Bu araçların birçoğu sahipleri bakımından Bakımları tam olarak yapılmış araçlar veya yani %70-80 bakımlı araçlar. Sana aldıktan sonra ufak tefek şeyler düşüyor. Bu aracı tanımayanlar, bilmeyenler, korkanlar ön yargıyla yaklaşıyor. Ya işte bu paralar bu Mercedes, eski Mercedes'e verilir mi, alınır mı? Alınır. Neden alınmasın? Gönül rahatlığıyla da binersin. Alıştıktan sonra. Yani bunun belli başlı kontrol yerleri var. Bunları defalarca bu konuya girmeyeceğim. Ben sadece 70 bin lira paranız var veya 80 bin lira paranız var. Böyle bir araç size randıman sağlar mı? Böyle bir araç alırsanız artısı eksisi ne olur? Artısı, güvenlik yönünden artısı vardır. Bu modelde bile birçok Mercedes ABS sistemi, EBD sistemi ile donatılmıştır, teçhiz edilmiştir ve en azından sürücü koltuğunda bir tane airbagleri var. Ha çalışır mı çalışmaz, çalışır arkadaşlar. Ben 27 yıllık yangın söndürme tüpümü çalıştırdım. Gördüğünüz gözünüzün önünde açtım, çalıştı. Ve ben de birçok kaza yapmış Mercedes araçlar var, resimleri. Bunların airbaglerinin çalıştığını bu modellerde veya aşağısında hepsinin gördüm. Çift airbagli olanlar da zaten çift olarak açıldığını müşahede ettim. Onlar nedir? Daha yüksek modelli araçlardır. 93 ikinci yarısından 94-95'lerde üretilen E200 E serisi. Yani şimdi 200E dediğimiz zaman E enjeksiyon oluyor arkadaşlar. Enjeksiyonlu araçlardır bu araçlar. Tek sıkıntı yaşayacağınız kötü bir LPG kiti. İşte o ona devrediyor, ona devrediyor. Bilmem kaç sahip değiştirmiş. İyi bir LPG sistemi döşetmemişler. Problem yaşatır haliyle. Onları sıfıra sıfır yaparsanız hiçbir şekilde başınız ağrımaz ve sıkıntı da yaşamazsınız. Bunu bu şekilde belirtmiş olayım. Onun dışında arkadaşlar güvenlik yönünden dediğim gibi sağlam karakterli araçlardır. Yani düşünün, öyle bir araç aldığınız zaman ağırlığı 1340 kilo civarında, boş ağırlığı, net ağırlığı arkadaşlar. <laughs> O civardaki araçlara baktığınız zaman hepsinin tüy siklet olduğunu çoğunun ve en ufak bir kazada arkadaşlar zaten tarumar olduğunu da görüyorsunuz. Yani en başta adı yeter arkadaşlar. Mercedes alıyorsun. Mercedes'e biniyorsun ve enjeksiyonlu 200 E alıyorsun. Bunu bu şekilde bilmenizde fayda görüyorum. Yani kendine güveni olan, bu araçları biraz tanıyan ve benim videolarımı seyreden birçok kişi bu aracı tercih eder, alır. Başı ağrımaz arkadaşlar. Ha, ağırtacak araçlar vardır. Bunu da alırken inceleyeceksiniz. Birçok araç çıkıyor. Bakacaksınız, ona göre alacaksınız. Donanım olarak birçoğunda klima vardır ve otomatik vitesli olanlar var. Sunroof var. Bunlar büyük kolaylıklar sağlıyor insana ve bindiğiniz zaman rahatlığı, konforu zaten sizi arkadaşlar bir başka aleme götürüyor ve alıştıktan sonra, bazı bakımlarını yaptırdıktan sonra, bazı parçalarını değiştirdikten sonra Bazı çalışmayan donanımlarını da çalıştırdıktan sonra ki bunlar düşündüğünüz gibi çok çok büyük paralar değil. Aciliyetten acil olmayana doğru bir sıralama yaparsanız o şekilde gidersiniz. Başınızı ağrıtmaz, gönül rahatlığıyla binersiniz ve beni de yad edersiniz iyi yönde ki birçok arkadaşım geri dönüşü olmuş bu noktada. Yani diyecek de başka bir şey bulamıyorum. Alınır, neden alınmasın ve alanlar iyi bir seçim yapmış olur, isabetli bir seçim yapmış olur. Gönül rahatlığıyla yıllarca binerler. Özellikle büyük şehirlerde olan insanlar bu araçları aldığı zaman bunların tamir, bakım, parça yönünden de sıkıntı çekmeyecek şekilde bunları bulabilirler. Peki LPG sistemi döşenmişse zaten yakıt olarak da size geri dönüşü olacaktır. 4 silindirli uyduruk önden çekişli araçların uzun yolda veya ortalama olarak yaktığı zaman yakıtı da bunlara hemen hemen biraz üstüdür böyle. O güzel avantajı da var çünkü araç bazı yerlerde hızını aldıkça ağırlığıyla gider derler, ağırlığıyla gidiyor. Yani bu şekilde parası olanlara öneririm ve almalarını tavsiye ederim. Sadece Mercedes'ten anlayan iyi bir ustalara göstermeniz veya yanınızda birinin bulunması koşuluyla bazı yerlerinin, kritik yerlerinde kontrolü önem arz ediyor. Bunlarla ilgili birçok videom var. Buna bakarsanız fikir sahibi olursunuz. Benim söyleyeceğim bu video hakkında hemen hemen bu kadar. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın dileklerimle bir başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.